Tüm Şanlıurfa halkı Şanlıurfaspor için kenetlensinler ve gerekiyorsa ulusal bir kanalda yardım programı düzenlensin. Büyük kanallarda özellikle. Bir yardım programı düzenlenirse ve bizim birçok büyük sanatçılarımız var, birçok önde gelen isimlerimiz var. Bunlar da destek verirse bu yardım programında işte geçtiğimiz yıl Acun Erzurumspor için yap. Bunun gibi İbrahim Tatlıses bir öncü olabilir. İbrahim Tatlıses'le beraber Zekeriya Ünlüsü, Mahmut Tuncer'i, bütün ünlüleri bir araya getirip bir yardım kampanyası düzenlenebilir ve Şanlıurfaspor'a çok çok iyi bir şekilde gelir elde edilir. Biz kamu kurumlarından istiyoruz. Kamu kurumları bir yere kadar. Sıkıştığın yerde evet kamu kurumları devreye giriyor ama bu yardım programı olmazsa olmazıdır. Bunu inşallah sesimize kulak verirler. Yardım programı bir an önce düzenlenir. Bunu Giray Başkan talep etmezse, sanatçılardan o talep gelirse daha da güzel olur. Önde gelen kanallarda birçok, yani Şanlıurfa'nın büyük isimleri var. Bir araya geldikleri zaman Şanlıurfaspor'a çok güzel bir yardım geleceğini ve Şanlıurfaspor'un çok çok iyi yerlere gelebileceğini temenni ediyoruz. Çünkü bu çok zor değil. Bunu biz kendimiz kolaylaştırabiliriz. Bunun için de kenetlenmemiz gerekiyor.